İçimden ne sevgiler yürüttüm dermansızca sana. Cümleler dizesizdi, ne susuşlara gebeydi. Dudaklarım dudağından çıkacak tek heceye mühürlüydü. Gözlerim gözlerine susturucu takılmış silah gibiydi. Ya vur beni diyordum ya göm. Ama prangalı sevdaya zincirleme. Yürütme beni o uçurumlara. Sonra düşerim içine, beni bulamazsın. Kaybolurum derinlerinde, çıkaramazsın. Beni yüreğine gömme, gözlerinin bebeklerinde büyüt. Dudaklarında hece hece, dola beni saçlarında. Öyle sar ki hiçbir makas kesmesin. Öyle yaşat ki beni aşıklara anıt olsun. Yüzyıllarca yaşayalım masallarda, romanlarda, şarkılarda, türkülerde. Tüm şiirler bize gelsin, şiir olalım senle. Ölümsüz bir portre olalım da heykeltıraşlar, ressamlar bize, bize gelsin. Sanat olalım da sanatlar dile gelsin. Ve biz susmuştuk ya, onlar hep konuşsun, dile gelsin, dile gelsin.